Ne yazdın?
Bak o da yazmış. <laughs> Günaydın,
Günaydın.
Herkes yazdı.
hayırlı işler.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu kabalı balıklardan satmaya başlayalım arkadaşlar. O kabalı balıkların kilosuna 160. Gel bakalım Sabrican.
Sen mi alacaksın bunu?
Bu kasaya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. O kasaya öyle olduğu gibi 250. İrili ısparoz gel. O lidakinin de kilosuna 160. Gel abim. O lidakinin kilosuna 140. Gel bakalım. O irili ufaklı kefalların da kilosuna 100. Gel. O irili sarpaların da kilosuna 120.
Yaz.
Orada var mı 120'den fazlası? Yaz bakalım Fikret abim onu.
6 kilo 120.
Allah Allah. Ne planlarım var Fikret abi bunlarla ilgili?
Epey.
Ne vardır inşallah.
Epey. O kabalı lidakinin de kilosuna 160. Gel bakalım. Bu kara gözlü kasaya da içinde ısparozu bir tane de sarpası var arkadaşlar. Oraya da olduğu gibi söyleyelim. O kasaya da öyle olduğu gibi 250. Ona da yazdık Fikret abiye. Yaz bakalım.
Olduğu gibi 250 Fikret abi, gene ikisi aynı yer.
Şunu alacağız. Şuraya koyuyorum ya. Şunu alacağız.
Gel bakalım. O kefalların kilosuna 100. Koy babam. O kefalların da kilosuna 100. Gel bakalım.
Şeyden alacağız. Bu tarafa geçelim.
Bu kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel yavrum. Bana da göster. Ay maşallah. O kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel bakalım. O dalı kasa ısparoza da oraya olduğu gibi 250. Gel yavrum. O ısparoza da olduğu gibi 250. Diğer arkadaşlar koysun oradan yem bizim balıkçı kardeşlerden.
Getiriyor, getiriyor. Getiriyor, getiriyor.
Kilo balık var.
O üçüncü mü? Söyledik ona, gel bakalım. Böyle bu kasaya da böyle olduğu gibi 70. Gel yavrum. O lidakinin de kilosuna 140. Gel. Bana da göster. O lidakinin de kilosuna 140. Gel yavrum. Bana da bir göster bakayım, göremiyorum. Karışık, sarpalı, kefallı, 4,5 kilo mevcut balık varmış şimdi arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi 450. Gel. Tabii balık mı alacaksın? O mavragilerin irili ufaklı içinde irisi de var, ufağı da var arkadaşlar. O mavraginin de kilosuna 100. Gel abim.
Ver ver.
Yaz ona bir 100.
4 çarpı 100.
Hacı, hacı al götür hacıyı. Ha, git arkasından baba. Yürü yürü. Yürü geç.
Sarpalı, ısparozlu, kara gözlü mü?
Evet.
O oraya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. Oraya da öyle olduğu gibi 150. O kasaya. Gel abiciğim. O lidakinin de kilosuna 150. Gel yavrum.
İri bu ha.
Yapma be. Ay maşallah. O kaba balıkların kilosuna 200. Koy yerine. Fiyatları belli arkadaşlar balıkların. Arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olalım. Abi. 160 o.
3,5 160.
Bugün yok galiba, bilmiyorum. Ben de biraz geç kaldım. Direkt geldim buraya da aldım.
Şu 2 kiloyu.
O ayrı ama.
2 kilo 160.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Kaç kilo balık var? Hediye götüreceğim. 50 liranın balık. Hadi gel çavuş.
Geç abi. Geç oraya. Bakıver çocuğun şeye. Kasaya. Yaz bak.
Hacı abi nasılsın? Günaydın.
Eyvallah, günaydın oğlum, sağ ol.
Oo, bunlar neymiş böyle?
Ha sen bak sen. Sen Fethi abi. Mehmet bakıyor Mehmet. Sen bak.
Levrek. Evet. Onlar da levrek. Bu iri levrek. Bu da levrek. Bunların hepsi böyle levrek. Bunlar lidaki. Bu barbun. Bir tane var. Bu tek kişilik. Şeyler için, bekarlar için. Sonradan eşi vefat edenler için. <laughs> Yalnızlar için. Bir akşam bir kadeh mutlu eder.
Sivri burun mu ya? Sivri bu şey, evet.
Orada satışa çıkacak.
Takoz.
Taneyle genelde bir kiloya yakın yapıyorlar. Boyutuna göre değişiyor. Ama mesela bir tane lazımsa sesleniyorsunuz. Hani bir tane lazım bana diye. O tek de çıkartabiliyor. Oh, pardon. Bugün kalamar bolluğu. Burada da var bir torba kalamarımız. Şurada da var bir tane. Şurada da kasada. Mezatın tek mercanı. Neymiş? Fangiriymiş. Var bunlar.
Gelen arkadaş.
Bugün çupra bol. Kefal bol. Levrek bol. Granyoz bol. Barbun işte.
Biraz daha
Teki almaya çalışacağım yine.
Mavrakiler mi lazım?
Mavraki şu.
Bunlar mı daha iyisi oluyor?
Bu iyi.
İyisi bu mu o mu?
Tofan kefali.
Şurada da bak. Şurada da bir tane daha varmış bu mercan. Güzel. Balık bol. Alıcı da bol. Güzel bir mezat bizi bekliyor.
Yoksa ben yanımdaki arkadaş dayanamadım. Küfür falan etti. Ya dedim ne yapıyorsun yani? Ama o dayanamadı mesela. <laughs> Önce tuttunuz.
Yok onu mesela yapıyorum ya.
Ha iyi bari. Tamam.
Bir şey yapmadım, görmedim onu.
Ha bir de canlı yayın, tamam mı? Onu engelleme şansım yok. <laughs>
He? 12'de işbaşı ya. Spora gideceğim burada, spor yapacağım.
Ama toplumun ayarı hakikaten bozuk ya. Taşmış yani hani. Hani bu istisna olsa tamam diyeceğim de çok fazla insan var böyle. Çok fazla.
Onunla besleniyor.
Besleniyor. Ha, aynen abi.
Bu 750 gram gelen bir tane kalamar, bir tane de kırmızı barbunu var arkadaşlar buranın. Buraya da böyle olduğu gibi 300.
Yaz.
305'i, 310'u, 315'i, 20'si, 50'si, 60'ı, 70'i, 80'i, 400 arkada, 410'u karşımda.
Yaz. 50. Yaz.
Var mı 410'dan fazlası? Bunu da Fatih kardeşimize yazdık.
Meyve Tabii canım, bana bunu bırakır mıyım ben?
Şöyle koyalım. Bu 1 kilo 100 gram, iki tane granyozu, iki tane de melekopu var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 150 var. 155'i geldi karşımdan. 160'ı, 165'i, 170'i, 175'i orada. 180. Bu dördü 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. İki tane levrek, bir tane fangırı mercanı, bir tane de kaba balığı var. Buraya da böyle olduğu gibi 250. 255'i geldi, 260'a orada, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı babada. 300'ü geldi, 310'u orada. Var mı 310'dan fazlası? Solumuzda. O sinariti, mercanı var, bunları da istiyorum abi. Var bunları karma karışık bir menü yapıyoruz arkadaşlar. İçinde 1 kilo 150 gram geliyor barbunu, mercanı, sinariti ve bir tane de lüferi var arkadaşlar.
Buraya da böyle olduğu gibi 350 bu karışık menü orada. 355'i, 360'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı, 400'ü. Bu dördü bir kilo 150 gram gelen levrekler var arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 230 orada. 35'i, 40'ı, 45'i, 50'si, 55'i, 60'ı, 65'i, 70'i, 75'i, 80'i, 85'i, 290'ı, 200, 300'ü geldi burada. 1 kilo 280 gram geliyor arkadaşlar dördü. Buraya da olduğu gibi 350. 355'i, 360'ı, 365'i, 370'i, 75'i, 80'i, 85'i, 90'ı. 400'ü orada, 410'u yanımda, 420'si, 430'u, 440'ı, 450'si, 460'ı, 470. Bu dördü bir kilo gelen kalamarları da arkadaşlar buraya da olduğu gibi 400. Orada 400 lirası, 405'i, 410'u, 415'i, 420'si, 430'u, 440'ı, 450'si, 460'ı.